Herkese merhaba. Türkiye'nin gündemi ekonomi ve siyaset. Ancak bu yoğun gündem içerisinde önemli bir gelişme gözden kaçmamalı. Türk Silahlı Kuvvetleri geçtiğimiz günlerde Kuzey Irak'a Pençe Kilit adı verilen yeni bir sınır ötesi harekat başlattı. Operasyonun ana hedefi ise terör örgütü P K K'nın Kuzey Irak'taki üslenme noktası olan ZAP. Türk Silahlı Kuvvetleri son yıllarda Pençe adı verilen harekatlar serisi düzenliyor ve bu kapsamda birçok bölgeye operasyon düzenlenerek düzenli olarak yerleşildi. Yani artık giriliyor ve kalınıyor. Bu operasyonların amacı ne? Son yapılan operasyonda neresi hedefleniyor? Ve bundan sonraki hedef neresi? Bu soruları önemli bir isme soracağız. Eski Özel Kuvvetler Alay Komutanı Emekli Albay Mithat Işık. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ederim komutanım. Malum hemen konuya girmek gerekirse Türk Silahlı Kuvvetleri yeni bir operasyon başlattı, sınır ötesi operasyon. Bu operasyonun amacı nedir ve bu kapsamda Pençe Harekatları ile Türk Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar hangi hedeflere ulaştı?
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri iki bin on sekizden sonra terörle mücadelede bir konsept değişikliğine gitti. Neydi bu konsept değişikliği? Irak'ın kuzeyinde, yani terör örgütü Irak'ın kuzeyinde nerede mevcutsa orada terör örgütü unsurlarını arayıp bulup yok etmekti. Bu bakımdan ilk başlattığı operasyon Pençe Operasyonu. Pençe Operasyonu Hakurk bölgesinin, Hakurk'ta Zap arasında kalan bölgeyi kapsıyordu. Yani Zap'ın doğusunu kapsıyordu Pençe Operasyonu. Buraya giden birliklerimiz burada operasyon yaptıktan sonra Hakurk bölgesinin değişik bölgelerinde üsler teşkil ederek burada kaldılar. Amaç artık burada kalmaktı. Çünkü bu boş araziyi ne bölgesel Kürt yönetimi kontrol edebiliyordu ne de merkezi Irak hükümeti gelip kendi bu topraklarını kontrol edemiyordu. Türk Silahlı Kuvvetleri daha önceden bölgeye çeşitli senelerde çok değişik operasyonlar yapmış ve ancak bu operasyonlar tamamlandıktan sonra bölgeyi terk edip sınırlarımıza çekilmişti. Bizim çekildiğimiz bölgelere terör örgütünün imha olmayan unsurları tekrar gelip yerleşmek suretiyle buradan sınır karakollarımıza ve dolayısıyla vatandaşlarımıza zarar vermeye başladı. İşte bunu önlemek için Türkiye değişik değiştirdiği bir konseptle beraber gidip operasyon yaptıktan sonra bölgede kalma konseptine geçti. Yani bölgede o birlikler operasyon yaptı ve Hakurk'ta kaldı. Orada üsler teşkil ettiler. Bu üsler teşkil etmesiyle beraber örgüt operasyon yapıldığın bölgeye bir daha giremedi. Birliklerimiz burada kaldıkları kalınca burada yaklaşık bizim şu anda bu Pençe serisi operasyonları yaptığımız bölgede yaklaşık bir milyona yakın e, Irak vatandaşı yatıyor. Yani bunların çoğu da e, bölgesel Kürt yönetimine bağlı Kürt vatandaşlar. Yani onlar yaşıyor bu bölgede.
Bunların bulunduğu bu bölgede biz bu operasyon yapmadan önce terör örgütü bunlara çeşitli baskılar yapıyor. Tarlalarına gidemiyorlar. İşte Diyana, Revanduz, işte Şiladize, Amedya'dan Duhok'taki hastanelere gelemiyorlar. Yani yolları da kapıyor terör örgütü. Biz bu operasyonu yapınca yapmış olduğumuz bu operasyonla terör örgütünün unsurlar bir kısmı imha oldu, bir kısmı daha güneye doğru, bir kısmı da Kandil'e doğru çekildi. Gara'ya çekildi, Metina'ya çekildi, işte Kandil'e gittiler, daha güneye kaydılar. Şimdi silahlı kuvvetlerimiz bu Pençe serisi operasyonu ilkini yaptığında Hakurk'ta kaldı ve burada ki kalışımızla beraber insanlar daha rahat bir yaşama sürmeye başladılar. Yani Irak vatandaşları, daha çoğunluğu da bunlar Kürt vatandaşları. Irak bölgesel Kürt yönetiminin kontrolünde çünkü bu bölge. Burada kalınca birliklerimizin insana dayalı istihbarat imkanlarımız da arttı. Yani biz orada kaldıkça halka güven verdik, halkın güvenini kazandıkça da bize olan e, insana dayalı istihbarat da bölgede arttı. Böyle olunca da bizim işte nokta operasyonlarımızın sayısı da artmış oldu. Gerek İHA'larla, gerek SİHA'larla, gerekse silahlı helikopterle bölgede daha etkili operasyonlar yapmaya başladık. Bu Pençe serisi operasyonun başarılı olmasıyla beraber Türk Silahlı Kuvvetleri tekrar bu sefer de e, Zap'ın batısında Pençe Şimşek, Pençe, Pençe Şimşek operasyonunu, Pençe Kaplan, Pençe Şimşek operasyonunu başlattı. Bu da Zap'ın batısı, Sinat Haftan'ın bölgesi, Metina Dağı'nın tamamını içine alan bölgede bir operasyon başlattı ve burada da giden birliklerimiz işte Metina Dağı'nın güneyinde, Metina Dağı'nda, Amedya'da, Şiladize gibi bölgelerde de üsler teşkil etmek suretiyle burada kaldılar. Bu arazi geniş bir arazi. Yani Pençe serisi operasyonunda Zap'ın doğusunda ve batısında operasyon yapan birliklerimiz bu bölgede kaldılar. Zaman içerisinde işte Pençe Kaplan, Pençe Şimşek operasyonları daha güneye doğru kayarak Karadağ'ın içerisine aldı. Karadağ'da örgütün biliyorsunuz terk etmediği bölgelerden birisiydi.
Evet.
Barınmasına çok müsait, hatta bunun Karadağ çok geniş olduğu için zaman zaman yabancı ajanlar da, yani yabancı istihbarat elemanları da özellikle Suriye'de P K K terör örgütüne, P Y D'ye vermiş oldukları modern silahların bir kısmının eğitimini de burada yaptırıyorlardı. Dolayısıyla işte bizim bu Pençe serisi operasyonlarımızın işte Hakurk, işte Zap, Metina, Gara bölgesinde icra etmemizle beraber örgütün bu Gara bölgesindeki üsleri de imha edilince Burada da artık örgüte verilen silahların eğitim yapılamadığı gibi N G O adı altında buraya gelip örgütle irtibat kuran istihbarat elemanlarında bölgeden ayağı kesilmiş oldu. Yani Pençe serisi operasyonların bence en büyük özelliklerinden birisi bölgede gidip kalmamız, kalıcı üsler teşkil etmemiz, operasyonun Metina, Garazak'ın tamamı, yani geniş bir alanı kontrol altına almamızla beraber örgütün yabancı istihbarat elemanlarıyla da irtibatını kesmiş oldu.
Evet.
Şimdi bu bölgede özellikle bizim biliyorsunuz Bamarni'de da bin doksan altıdan beri tank taburumuz var Bamarni bölgesi.
Evet.
Amedya'da üslerimiz vardı, Zaho'da üssümüz var, Duhok'ta üslerimiz vardı. Şimdi operasyon geliştikçe güneye doğru örgütün Avaşin Basyan, yani bizim hemen hemen bu Çukurca bölgesinin tam karşısını düşündüğümüz zaman Avaşin Basyan ve Zap'ın kuzey bölgelerinde örgüt o bölgelere doğru, güneye doğru kaydı. Yani kuzeye doğru kaydı, bizim sınırlara doğru. Oradaki daha önce yapmış oldukları doğal ve suni mağaralarda gizlenmeye başladılar. Bunların zaman içerisinde benim değerlendirmeme göre silahlı kuvvetler bunları Avaşin Basyan bölgesinde toplanmasına da tahmin ediyorum izin verdi. Bunlar burada toplandıktan sonra da Türk Silahlı Kuvvetleri Pençe serisi operasyonların e, sonuncu olarak başlattığı Pençe Kilit Operasyonu'nu başlatmak suretiyle Türkiye sınırıyla Zap arasındaki o dediğim Avaşin Basyan Zap üçgeninde terör örgütünün buradaki unsurlarını sıkıştırdı bu doğal mağaralarda ve başlangıçta ilk yapın ilk gününde işte otuz dört terörist, daha sonra bu kırk altıya çıktı.
Evet.
Şu anda da Savunma Bakanlığı'nın açıklamasına göre o Pençe Kilit operasyonu operasyon yaptığımız bu işte Avaşin, Basyan, Zap o üçgende de yetmiş dört terörist imha edildi. Bunların imha edilmesiyle beraber burada tespit edilen o doğal ve daha sonra yapılmış olan mağara ve sığınaklarda da çok miktarda, yani yaklaşık hemen hemen bine yakın Kalaşnikov e, piyade tüfeği, bunların şarjörleri, mermileri, mayınlar, havanlar, e, Suriye'de P K K terör örgütüne Amerika'nın vermiş olduğu modern e, tank savar silahları da bu bölgede, uçak savar silahları da bu bölgede ele geçirildi. Dolayısıyla e, şu anda Türk Silahlı Kuvvetleri bakıldığında Diyana'dan itibaren batıya doğru geldiğimiz zaman Diyana, Ravanduz, işte Hacı Ümran'dan itibaren Barzan Vadisi, Zap, Şiladize, Amedya, Metina, Gara, Duhok, Suriye sınırına kadar olan bu alanı kontrol altına aldı ve temizledi. Hala da bu temizlik devam ediyor. Çünkü terör örgütü yaklaşık bin dokuz yüz doksan yılından itibaren bu bölgede yerleşmişti. Biz de operasyonlarımızı yapıp çekildikçe bunlar işte güneye çekilmiş oldukları yerlerden bu tekrar bu bölgelere geliyordu.
Evet.
İşte bu Pençe serisi operasyonlarımız örgütün bu bölgeye tekrar yerleşmesini engelledi. Halkın da bu bölgede yaşayan Irak vatandaşlarının da burada daha huzur içerisinde yaşamaları, tarlalarına, bağ bahçelerine, hastanelere, okullara gitmeleri kolaylaşınca da bizim oradaki bulunan unsurlarımızla daha yakın diyalog kurmaya başladılar ve dolayısıyla istihbaratımız da artınca nokta operasyon sayımız da artmış bulunuyor. Buradaki amaç Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu bölgede bulunmasının amacı Kandil Dağı'nın hariç Suriye sınırına kadar olan bu bölgeyi terör örgütünden temizlemek.
Evet.
Ya burasını temizledikten sonra ya Merkez Irak Hükümeti'nin işte silahlı kuvvetleri gelip bu bölgeye sahip çıkacak, ya Irak Bölgesel Kürt Yönetimi ile Merkezi Irak Hükümeti beraber gelip bu kontrol edecekler. Çünkü bu bizim şu anda bulunduğumuz bölge yaklaşık bizim Dicle'den başlayıp İran sınırına kadar üç yüz yirmi kilometrelik uzunluğunda ve yaklaşık bazı yerlerde on beş kilometre, bazı yerlerde de kırk elli kilometre derinliğinde bir bölge, boş bir bölge yani. Burayı Merkez Irak Hükümeti de kontrol edemiyor. Tabii bin dokuz yüz seksen sekiz İran-Irak Savaşı'ndan itibaren Irak Bölgesel Yönetimi de kontrol ediyor. Yani şu anda bölgeyi biz kontrol ediyoruz. Sadece Irak Bölgesel Kürt Yönetimi'nin peşmergeleri buradaki meskun mahallelerde ancak işte onlar buraları kontrol edebiliyorlar diye düşünüyorum ben. Bundan sonraki Türk Silahlı Kuvvetleri'nin hedefi bence şimdi Hakurk temizlendi, Zap temizlendi, işte Sinat Hafte'nin Metine Gara Dağı ve bu bölge geniş bir alan hemen hemen temizlendi. Ha bunlar tam bir temizlik yapıldı diyemez. Çünkü arazinin yapısına baktığımız zaman terör örgütünün barınmasına çok müsait alanlar var bu bölgelerde.
Evet.
Ama örgütün oradan Türkiye sınırına gelip Türkiye'de eylem yapma imkan ve kabiliyeti son derece azaltıldı. Bizim bu etkili operasyonlarımızla terör örgütü buradan Sincar'a ve Mahmur'a taşınmış oldu.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederim. E, terörle mücadeledeki son durumu ve iki bin on sekizden beri devam eden pençe operasyonlarının amacını Emekli Albay Mithat Işık'tan dinledik. Ee, önümüzdeki günlerde bu konu tekrar gündeme gelecektir. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin muhtemelen yeni sınır ötesi operasyonları gündemde. Bu operasyonlar tekrar yaşandıkça gene kendisinin uzmanlığından ve deneyimlerinden faydalanmaya devam edeceğiz. Bugünlük bu kadar. Herkese çok teşekkür ederiz.